Saygıdeğer arkadaşlar, siyasi gıdamızı almışız. Allah razı olsun. Ülküdaş kardeşlerimizin Allah yüreğine, Allah gönlüne selamet versin. On numara konuşmuş. Namussuz P K K'ya biz de kaldığı yerden devam edelim güzel kardeşlerimizin. Ya Resulallah, sen bu ibnelerin hepsinin götünü boz. Hepsinin götünde basurla oturmaktan men eyle, yan yan otursunlar sikik ibneler. Sen bunların karılarını felç eyle, sen bunların karılarının am deliklerini iptal eyle ya Resulallah, götten doğum yapsın pezevenkler. Sen bunların domateslerinin hepsini, bunların tarlalarında patlıcandan, acurdan başka sebze meyve nasip eyleme ya Resulallah. Sen bunlardan her ikinci çocuğu maymun, üçüncü çocuğu merzifon cinsi bir eşek eyle ya Resulallah. Sen bunların ocağına ateşlerin en büyüklerini ver ya Resulallah. Sen bu pezevenkleri bildiğin gibi eyle ya Resulallah. Millet olarak bizi canımızdan bezdirdiler. Her taşın altından, her kutunun altından, her ağacın üstünden çıkarak devlet güçlerimize iç ve dış rezil kepaze ettiler bizi ülkelere. Sen bunların ocağını batır, sen bunların sikini kaldırma, sen bunların götlerini boz ya Resulallah. Bunlar ne olduğunu şaşırsın, imana gelsin, secdeye gelsin bu pezevenkler. Sen bunların içine ışık verme ya Resulallah. Sen bunların aldığı malları yak, viran eyle, sele suya nasip eyle. Ulan ne beddua ediyoruz moruk, kocası kaçmış karı gibi, vay amına koyayım ya. <laughs> Ya. Efendim canım, o link. <laughs>